Evet Merve Tepe, senin de belirtmiş olduğun gibi aslında öncelikle başvurular nasıl yapılıyor ve kontenjan sınırı var mı? Bunu ve daha fazlasını konuşacağız. Yanımda çok değerli bir konu maliye müşavir Mustafa Genç var. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mustafa Bey. Detaylar nelerdir? İsterseniz hızlıca anlatın.
E, detaylar şöyle. E, iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim ve öğretim yılı için bu gençlik programı başvuruları başlamış oldu. Programa katılan öğrencilere temel olarak özetle anlatacaklarım on beş bin yüz altmış iki lira bir destek verilecek her ay. Programa katılan öğrenciler, bu önemli, genel sağlık sigortası kapsamına almış olacaklar. Program öğrencilerin derslerini aksatmadan katılabilmesi için haftada üç güne kadar, ayda toplam on dört gün olarak planlandı. Bu on aylık bir süreyi kapsıyor program süresi. Gelen yoğun talep üzerine Sayın Cumhurbaşkanı yılbaşında bu yüz bin lira, yüz bin olan kontenjanı yüz elli bin sayısına çıkarıldığını, e, müjdelemişti. yüz elli bine çıkarıldı kontenjan. Başvurular çok yoğun oldu çünkü. Destekten kimler yararlanacak? Kamu üniversitelerinin ön lisans, lisans ve doktora örgün eğitimlerinde yer alan aktif öğrenciler yararlanabilecek bunlardan. Başvuruları, e, İŞKUR, e, sitesinden, e, yapacaklar. E, oradan takip edecekler. Kura neticesi yoğun başvuru olduğu için bir noter huzurunda kura çekilerek tespit edilecek öğrencilerimiz. Bunları da gene İşkur'un sitesinden üye olacaklar öncelikle oralara. E, oradan takip edecekler. Üniversitede okumuş oldukları üniversitelerin kendi sitelerinde bunlar ayrıca duyurulacak. Öğrencilerimiz oralardan takip edebilecekler.
Çok teşekkürler Mustafa Bey.
Ben teşekkür ederim.
Paylaşmış olduğu değerli bilgilerden dolayı Mali Müşavir Mustafa Genç'e teşekkür ederim ve sözü size bırakalım.